Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgülerinizde arka beden kol altı kesimi nasıl yapıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Ben şimdi böyle ufak bir parça çalıştım. Boyunu fazla örmedim. Amacım sadece koltuk altındaki kesimleri nasıl yapıyoruz onu göstermek. Şöyle, siz kendi yeleğiniz, yani bunu büyük insan yeleği farz edin. Koltuk altı kesimini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu sadece demo bir çalışma. Hani maksat kesimi nasıl yapıyoruz onu göstermek. Siz bunu kendi ördüğünüz yeleklere uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Arkasını çeviriyorum ve 9 tane ilmek atacağım buraya. Tersinden atıyorum ilmeği ki burası düzgün dursun diye. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Siz yeleğinizin ön kısmında kaç ilmek yaptıysanız patını ona göre de atabilirsiniz. 7'de olur, 8'de olur. Ben genelde 9 yapıyorum. Şimdi bunu ön yüzde örerken ilk ilmeği düz örerek başlıyoruz. Diğer tarafı yaparken de tersinden çalışacağımız için ters ilmekle örmeye başlayacağız. Farkı sadece bu. Evet. Şu şekilde başlayayım. Evet, ilk ilmeğimi düz olarak öreceğim. Bir sonrakini ters öreceğim. Bir ters bir düz lastik öreceğiz. Haroşa örgüsü yapıyorsanız patlarınızı burayı haroşa olarak öreceksiniz. Lastikse lastik. Hiç fark etmez. Kesim şekli tamamen aynı. Değişen hiçbir şey olmuyor. Metot aynı metot. Kullandığınız lastik değişebilir sadece. Tekrar bir düz. Yine bir tane ters. İlmeğin arasını açıp batması biraz zor oluyor gerçi ama sadece ilk sıra böyle oluyor. 2, 4, 6. 6 taneyi ördük. Şimdi bir tane daha düz örüyoruz.
7 ve 8. ilmeğe öreceğiz. Evet. 8 tanesini ördük. Son ilmeğim düz olacak. Ön yüzde olduğum için. Şimdi bu son ilmeğimizi ve 9. ilmek, 10 ve 11 bedenden 2 tane daha yanına ilave ederek 3 ilmeği birlikte keseceğim. 2, 3. 3 ilmeği aldım ve kesiyorum. Evet. Üçünü birlikte kestim. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi ilmekleri gördüğümüz şekliyle öreceğiz. İlk ilmeğimiz arka yüzde ters görünüyor. Bir sonraki burada düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra başına kadar örüyoruz lastiğimizi. Tersi ters, düzü düz. Çok sıkmışım. Evet ve son ilmeği örmeden alıyorum. Kenarı düzgün çıksın diye. Bunu şimdi başlarken öreceğim. İlk ilmeğimiz düz. Ondan sonra bir ters, bir düz, 8 tane ilmeğimi öreceğim. 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 9. ilmekle gene yanına 2 tane ilmek daha bedenden alıyorum ve kesiyorum. Yavaş yavaş kol oyuntumuz oluşmaya başlayacak. Arka bedende kesme, koltuk altı kesmesi ön bedene nazaran daha az oluyor biliyorsunuz. Önü daha fazla oyuyoruz, arkayı fazla oymuyoruz. O yüzden kesmeden evvel kaç tane ilmek istediğinizi, kesmek istediğinizi belirleyin. Ondan sonra kesme işlemine başlarsınız. Son ilmeği örmedim. Dönüyorum. Şimdi burada örerek başlıyorum. Yine bir ters bir düz 8 tane ilmeği öreceğim.
Şimdi iki sefer bedenden 2 ilmek aldım. Bu sefer bir ilmek alacağım. Çok fazla ilmek birden gitmesin diye. O tamamen göz kararı. Hani şu ilk etapta bir oyuntuyu, kesintiyi belirlemek için 2 2 aldım. Şimdi bir tane alarak kestim. Gördüğünüz gibi üçüncü sefer kesmemizi yapmış olduk. Yine geri dönüyorum. Örmeden alıyoruz ilkini. Bir ters bir düz olarak lastiğimizi örüyoruz. Şimdi bedeninizin ilmek sayısına göre bunu ayarlayacak. Bakın oturmaya başladı bile hafiften. Şimdi yine ilk ilmeği örerek başlıyorum ve lastiklerimi örüyorum. Evet, 8 ilmeğimi ördüm. 9 ve bedenden bir tane daha alıp kesiyorum. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi lastik 4 oldu, kesiyoruz. Misalen ben hani nasıl keseceğinizi gösterdiğim için 5 tane kesmek yeter şimdilik benim için. Bir kere daha keseceğiz. Tabii siz bunu dediğim gibi bedeninizin ilmek sayısına göre keseceksiniz. Ya da modeliniz varsa modelin neresine kadar kesecekseniz o şekilde ayarlayıp ilmek sayınızı belirleyeceksiniz. Öyle keseceksiniz. Ben şimdi sadece mantığını göstermek için gösteriyorum. Şimdi yine 8 tane ilmeğimi örüyorum. Ve 9. ilmekle gövdeden bir tane daha aldım ve kestim. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yerleşti. Şimdi bunu sadece yuvarlaması kaldı. Onu da gidip gelip ördükçe keseceğiz. Şimdi daha büyük tabii bir beden olduğu için burada 5 tane ile değil daha fazla kesebilirsiniz. Ya da modelinizin durumuna göre arttırabilirsiniz bu kesme işlemini. Şimdi diyelim ki bu ilk kesme işiniz bitti, git gel kısa dönüşlerle. Ne yapacağız? Bu sırayı sonuna kadar örüp Diğer taraftaki kolumuzu keseceğiz. Şimdi ben sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet, sıranın sonuna kadar ördüm. Şimdi bir sıra burayı kesip bitirdikten sonra sıramızın sonuna kadar örüp geliyoruz. Şimdi bunu arkaya çeviriyoruz. Yine burada 9 tane ilmek atacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek atıyoruz. Ve şimdi bunun kesmelerini ters yüzdeyken, arkası yüzündeyken yapacağız. Bu tarafı örmeye başlarken düz ilmekle başlamıştık. Burayı örerken ters ilmekle başlayacağız ki ön tarafta düz ilmek olsun. Şimdi o yüzden ilk ilmeğimi hemen ters olarak örüyorum. Sıkılayım şurayı birazcık. İkinci ilmeğimi düz öreceğim. Bir ters bir düz olarak. Üçüncüsünü yine ters örüyorum. Düzümü ördüm. 8 tane ilmeği bu şekilde öreceğiz. Bir düz, bir ters, 2, 4, 6, 7, bir tane düz. Şimdi bu söküldü geri. Hiç problem değil. Onu hemen şöyle diyelim ki böyle ilmeği kaçırdınız. Hemen böyle çevirip şişinize geri takın hemen. Korkmayın. Şimdi bu ilmeğimiz ters. Son ilmeğimiz. Düzümüzü ördük en son. Şimdi ne yapmıştık? 9. ilmeğimizi ve gövdeden 2 tane ilmek alıp kesmiştik diğer tarafta. Burada da aynı şekilde 3 ilmeği birlikte kesiyoruz. Dönüyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu ilmek düz oldu. Bunu örmeden alıyoruz. Devam ediyorum tersimle. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Lastiğimi örüyorum.
Ters ve son ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmek olacak bu da. Gördüğünüz gibi ön yüzde ilk başlangıç ilmeğimiz düz olmuş oldu. Arkada tersle başlamış oluyoruz. Tersimi ördüm. Şimdi yine 8 tane ilmeği lastik olarak öreceğim yine. Bir düz bir ters olarak. Ve 9. ilmeğim ters olarak onu, bu ilmeğimi ve bedenden 2 ilmek daha alarak üçünü birlikte ikinci kez kesmiş olduk. Şimdi bunu örmeden, ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Birazcık sıkıştıralım, gevşek durmasın. Devam ediyorum lastiklerimi örmeye. Şimdi iki kere iki tane ilmek alarak kestik. 3 tanesini de bir bir alarak keseceğiz. Ve diğer taraftaki gibi 5 tane ilmeği kesmiş olacağız. Ve son ilmeğimi örmeden aldım. Devam ediyoruz. Tersle başlıyorum. Bir düz, bir ters. Lastiğimi örüyorum. Evet, 9. ilmeğe geldim. Bunu ve gövdeden bir tane alarak ters olarak kesiyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü kez 1, 2, 3. kesmemizi yaptık. İki sefer daha keseceğiz. Sıkıladım bunu birazcık. Ters, düz, lastiği örerek sıra başına gidiyorum. Son ilmeğimi başlarken örüyorum. Düz, ters. 8 ilmek öreceğim. Evet, 9. ilmeğim ve gövdeden bir tane alarak ters olarak kesiyorum. Tekrar dönüyorum. Dördüncü kez kesme yapmış olduk. Son bir kere daha keseceğiz. Ve iki tarafta da 5 5 ilk kesmemizi yapmış olduk.
Evet, tersinde başlıyorum. 8 taneyi ördüm. Ters ilmeğim. 9. ilmek ve gövdeden bir ilmek daha alarak son kesmemi de yapmış oldum. Ve ön yüzden bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde kesmemiz hazır olmuş oldu. Diğer tarafta aynı şekilde hazır. Şimdi sadece şu oyuntu kısmını hafiften bir oyuntu vereceğiz. Onu da şu şekilde git gel örerken keseceğiz. Şimdi bunu devam ediyoruz diğer başa kadar. Öreceğiz bu bir sırayı. Lastiğimizi de öreceğiz diğer taraftaki. Ondan sonra düz yüzünden örerken bir tane keseceğiz. Yuvarlak, hafif bir yuvarlak oyuntu vereceğiz. Şimdi ben öreyim, sıra başına kadar geliyorum. Ve onu yapmamın sebebi şu kenar kısmının bu şekilde düzgün çıkması. Düz ilmeğimle başladım. Hemen bir ters bir düz 8 tane ilmeğimi örüyorum. Şimdi 5 ilmeği git gel git gel kısa gidiş gelişlerle kestik. Şu ilk kol oyuntusunu oturtturduk buraya. Şimdi sırayı geleceğiz. Giderken buradan keseceğiz bir tane, devam edeceğiz. Öbür taraftan keseceğiz. Gidip geldikçe birer birer keseceğiz. Böyle hafif bir yuvarlaklık vereceğiz oraya. Evet, düz ilmeğe geldim. 8 tanesini ördüm. Şimdi bu düz ilmekle gövdeden bir tane alıyorum ve kesiyorum. Ve sıramı diğer başa kadar örüp devam ediyorum. Ters yüzünde örerken bir tane de öbür tarafta keseceğiz. 2-3 seferde öyle bir bir keserek bir yuvarlaklık vermiş olacağız. Evet, sıramı bitirdim. Arka yüzündeyiz. Şimdi lastiğimin yine ilk 8 ilmeğini örüyorum. Bu tarafta kesmeyi arkadan yapmıştık biliyorsunuz. Yine arkadan ters yüzünden keseceğiz.
Evet, 2, 4, 6, 8 tane ilmeğimi ördüm. 9. ilmekle gövdeden bir tane alarak ters olarak kesiyorum. Ve burada da birinci ilmeğimizi kesmiş olduk. Bu şekilde git gel yaparak bakacaksınız, göz kararı, yuvarlaklık size ne kadar yeterli geliyor. 2 ilmek olur, 3 ilmek olur. Bu şekilde örüp yuvarlaklığı elde edeceksiniz. Ondan sonra da ense kısmına kadar aynı şekilde kesmeden sadece var olan ilmeklerinizi örüp omuz ve ense kesimini yapıp arka bedeni bitireceksiniz. Şimdi sıra başına kadar örüp geliyorum ben. Evet, sıranın başına geldim. Ön yüze geldik. Şimdi yine ilk ilmeğimi örüyorum. Ve 8 tane lastiğimi öreceğim. Evet, 9. ilmek ve bedenden bir ilmek alıp tekrar kesiyorum. İkinci kez tek olarak kesmiş olduk. Bakın şu şekilde yukarıya doğru yuvarlanmaya başladı. Şimdi sıra başına kadar örelim. Evet, arka yüze geldim. Lastiğimi örmeye başladım. 8 ilmeği öreceğim. 2, 4, 6, 8. Lastikten ilmeğimiz ve gövdeden bir ilmek alarak bu taraftaki de ikinci tek ilmeği kesmiş olduk. Şöyle bakın. Gayet güzel yuvarlanıyor. Şimdi ben bir iki sefer daha keseyim. Yuvarlaklık biraz daha belli olsun. O şekliyle tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra daha ördüm. Kesme işlemi bittikten sonra ve gördüğünüz gibi çok güzel yuvarlaklık elde ettik. Artık bundan sonrası düz olarak omuz başına kadar, enseye kadar devam edecek. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın 5 tane önce kısa dönüşlerle git gel yaptık. Ondan sonra sırayı ördük geldik. Düz yüzünde bir kestik. Gittik geldik. Bir kestik. Aynı zamanda diğer tarafta da aynı işlemi yaptık. 4 seferde böyle kestim ve arka için bu yeterli. Siz dilerseniz biraz daha fazla yapabilirsiniz, İlmek sayınız çok ise. Ve şimdi artık kesme yapmadan dümdüz lastiğini de örerek ense kısmına kadar örüp bitireceğiz.
Anlatmaya çalışmak istediğim şu kesme olayıydı. O yüzden küçük bir demo parçada yaptım. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.